Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin tüm insanlığı dünyada ve ahirette mutluluğa çağıran kutlu bir elçi olduğunu haber vermektedir.
Yozgat'ta geçtiğimiz hafta cuma namazı esnasında hutbeye çıkan çocuğun cep telefonu ile kaydedilen görüntüleri izleyenleri mutlu etti.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hak ile
Ee, geçenlerde, yani geçen cuma oğlumla beraber camiye geldik. Cuma'ya geldik. Ee, bu ikinci gelişiydi. Ee, tabii ki yani camiyi yeni gördü. Kendine yeni bir alan belirledi. Orada mihraba çıktı. Yani cami şey hoca mihraba çıktığında, hoca efendi mihraba çıktığında oğlum da mihraba çıktı. Ben e, önce aslında şey yapmak istedim, müdahale etmek istedim. E, teş, e, sağ olsun hoca efendi e, çocuğu rahat bırakmamı söyledi. Yani bırak, bırak dedi, ben onunla ilgilenirim dedi. Sağ olsun yani e, çok ilgilendi çocukla. Hatta hoş karşıladı, evet. E, hutbeyi verirken de e, videoda görmüşsünüzdür. E, çocuğu tutmaya çalışıyor. Hani e, mihrabın e, merdivenleri dik olduğu için düşmemesi için e, hocam yani gayet profesyonel bir şekilde hem hutbesini verdi hem de çocuğu tutmaya çalıştı. Camiyi seviyor. Hatta ondan sonra bir daha geldik, bir daha mihrapta oynadı. Mihrabı ayrı özellikle sevdi. E, mihrap yani getirdim, oynadı. Bak şu anda da yine camiye girmek istiyor. Girse de muhtemelen direkt mihraba gidecek.
Nereye? Hı hı.
Dua ettin mi?
Buraya ettim.